Merhabalar sevgili dostlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızın ismini değiştirdik. Hayvancılık ve Doğa TV olarak yeni yayın hayatımıza başladık. Sonuçta hayvancılıkla ilgili birçok çektiğimiz video vardı arkadaşlar. Kanalın da ismini bu şekilde değiştirerek bir nevi Türkiye hayvancılığına da bizim katkımız olmasını istedik. Sevgili dostlarım, umarım kanalımızı beğenir, videolarımıza yorum atarsınız ve faydalı bulduğunuz videoları da paylaşırsınız. Şu an buradaki hayvanlar, buradaki mera ortamı arkadaşlar Elazığ'da bir takipçimizin bize gönderdiği bir video. Kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, Türkiye coğrafyamızın birçok güzel bölgeleri var. Mera hayvancılığı yönünde her ne kadar birçok bölgesi karasal iklimle yılın belli döneminde meralar canlı kalmasına rağmen fakat en az 6 ay gibi bir yılın yarısını arkadaşlar hayvanlar merayla rahatlıkla değerlendirebilir. Dolayısıyla 6 ay boyunca bu meradan yararlanmak demek, meralarımızın kalitesine de bağlı olarak hayvancılığın karlılığını oldukça arttırması demek. Zaten en büyük sorunumuz Türkiye'de mera sorunu arkadaşlar. Meralar olmazsa olmaz. Mutlaka meralar arkadaşlar tekrar gözden geçirilip meraların bir defa yeniden arkadaşlar değerlendirilmesi lazım. Tekrardan kazanılması lazım. Çünkü zamanla bu meranın içerisindeki bitkiler, otlar bakım yapılmadığı zaman ölüyor arkadaşlar. Ve zararlı otlar artık çıkıyor. Çünkü hayvanlar arkadaşlar sevdiği otları yediği için sevmediği otlar da dolayısıyla kalıyor. Bunlar da zamanla tohumlarını etrafa saçarak arkadaşlar çoğalıyor ve meraya hakim hale geliyor. O yüzden meranın arada bir ıslahın yapılmasına önem göstermek lazım sevgili dostlar. Buradan mera komisyonundaki arkadaşlara söylüyoruz. Mutlaka meralarınızı kontrol edin. Yeni videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.